Burada bilimin ve sevginin ışığında yarınlarını inşa edeceksin. Her tedavi, her dokunuş bir sanat eserine dönüşecek ellerinde. Bu koridorlarda bilgeliğin ve şefkatin rehberliğinde yürüyeceksin. Her gülümseme senin özeninle parlayacak. Bilgiyle donanmış, sevgiyle güçlenmiş olacaksın. Öyle ya, sadece bilgiyle değil, yüreğinle de tedavi edeceksin. Çünkü dokunuşun özen ve incelik taşıyacak. Geleceğin diş hekimi olarak her adımında büyüyeceksin. En modern teknolojiyle sen tanışacaksın. Burada edindiğin her bilgiyi, her deneyim seni geleceğe hazırlayacak. Gülümseyerek kat edeceksin hayatının en güzel yıllarını. Ve biz seninle bu yolda birlikte yürüyeceğiz. Sonunda sadece bir diş hekimi değil, o güvenin de simgesi olacaksın. Her dokunuşun bir tebessüme dönüşecek. Çünkü güven en çok gülümsemede yankılanır. Gel, birlikte güvenin temellerini atalım.